Arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta Ninja Parkur oyununu oynayacağız. Ninja Training Parkur bu oyunun adı. Gidelim şöyle. Bizi ninjalığa hazırlıyor bu oyun. Düşmemem lazım. Bakalım hiç düşmeden gidebilecek miyim? Hoppa gittim. Gittim yani gittim. Alım. Gidelim. Hiç ölmeden gitmeye çalışacağım. Ama burası biraz zor. Ben her türlü yaparım ama. Ana! Ya niye buraya atlıyorum ben? 2, 1. Galiba bot gelecek, evet. Biz mi kullanacağız? Hayır, kendi gidiyor. Oy, asıl yere geldik. Şunu alayım da. Git. Ana ya. Aa, ama kastı ya. Bunlar da en çok kasmasını sevmiyorum işte. Ben de. Ha, nereden çıktı bu? Bayağı bir. Bayağı bir. Bayağı bir. Evet. Geçtik. Burayı da yılanlara dokunmayacağız sanırım. Evet. Buradan geçeceğiz. Yine oradan. Bakın kız geldi. Buradan geçeceğiz. Şimdi ne diyorsun sen abi?
Bir şey mi diyecek bu? He tamam. He tamam, buradan K kart çıkacak. Orası açılacak diyor. O zaman yumurta nerede? Yumurta. Burada. Hadi. Bye. Aldım G kart. Almadım mı? Aldım galiba ya. Ha, gelmiş. Ha, bakın açıldı. Orası açılacak demiştim. Bye. Nereye ineceğiz ya? Bakın volkanlara indik şimdi de. Gördüğünüz gibi. Ne oldu ya? Of ya, of ya. Burası biraz zor olacak ama geçmeye çalışacağım. Şuraya, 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 şuraya. Evet, geçtim. Ya bu nasıl Ninja Training parkurdur ya? La ne alaka ya? La ne alaka abi? Şimdi ne yapacağız? En azından tahtalar daha büyük. Ne yapacağız? Atlayacağız. Zıplayacağız. Hoplayacağız. İşte bu. Neyse. Oradan yol çıktı. Oradan gideceğiz büyük ihtimal. Oradan gelmiştik değil mi biz? Ama hayır. Oraya gideceğiz galiba. Buradan gelmedik ya. Şimdi olarak yine yol çıktı. Evet, oraya gideceğiz. Başka nereye gideceğiz? He? Ya burayı da lav basmış. Allah'ım yarabbim. Buraya da mı lav basar ya? Buraya nereden lav gelmiş anlamadım bile. Neyse. Hop. Ay, lavın içine düştüm. İki checkpoint almış.
Atla, zıpla, eğil. Eğilmeyecek miydik? Arka taraftan sesler gelebilir bu arada birazcık. Gördüğünüz gibi böyle geçiliyor. Buradan nereye gidiyoruz? Evet, orada yol bitiyor. Evet, sesler kesildi galiba. Ama yiyecek bizi. Anlaşıldı, yiyecek bizi bu. Her kaçış oyununda olduğu gibi bu cini bir bizi ne yapacak? Yiyecek. Ne yapacak? Başka ne yapabilir ya? Başka ne yapabilir ya? Bizi yedi. Gel. İçine bile lazer koymuşlar ya. İçine bile. Ne diyor? Ana altını al diyor. Alalım bakalım. Kesin burada bir yerde tuzak var ama. Ana işte. Al işte. Bu kadar kolay olduğunu sanmıyordum ben. Nereden geçeceğiz? Biz hala canavarın içindeyiz değil mi? Tamam. Burada yeşil şeylerden gitme diyor. Yapraklardan. Yine buraya geldim abi. Ana piramide gelmişiz ya biz. Piramitte lavın ne işi var ya? Piramitte bile lav var. Bu nasıl ninja training parkurdur? Bu nasıl ninja training? Oradan bile geçemedim. Bu sefer geçeceğim. Hiç ölmeden yapabilir miyim dedim. 100.000 kez öldüm. Heh, tamam geçtim ya.
Ana Toy Box diyor. Hayır, yine geldim. Yine bir macera bizi bekliyor. Şimdi ne yapacağız? Oha. Abi ben bunu yapamam ya. Şöyle tırman diyor. Lan. Ya işte. Oradan düzgün atlamamız gerekiyormuş. İkinci Lego, üçüncü Lego, dördüncü Lego, beşinci Lego, altıncı Lego, yedinci Lego, sekizinci Lego. Evet, fare deliğindeyiz. Büyük ihtimalle. Biz fare değiliz ya. Evet, fare deliğindeyiz. Ama fare değiliz. Ne işimiz var yani? Biz zar zor kaçıyoruz bu evden. Ev diyorum ya. Neresi burası? Ninja Training Parkur'dan. Şu an evdeyiz ama evde miyiz? Şu an odada mıyız? Neredeyiz? Toy Box'un içindeyiz ya. Neredeyiz biz ya şu an? Anlamadım gitti. Bir ara evde izledim. Bir ara Ninja Training Parkur'da izledim. Ama Ninja Training Parkur'dan bayağı uzaklaştık biz ya. Ben de anlamadım ne dediğimi. İşte şunları hiç sevmiyorum. Geç abi. Sen de geç. Tekrar yapabilecek miyim ya? Ben bir kasmazsa yapacağım da. Ya işte kasma ya. Kasma ya. Kasma. Kasma abicim. Kasma ya. Niye şöyle bir şey koydunuz ki? Zaten parkurun en başında yaptık biz. Orada zar zor yaptık da burası kasıyor. Orada Hot Wheels gördüm.
Ya. Hayır. Tam geçecekken olmaz böyle şey. Git, git. Git, git. Git, git. Git. Ah tamam ya. Geçtik sonunda. Tamam. Uf ya. Şu Toy Box'tan kurtulmak istiyorum artık. Burada 2 gün geçirdik ya. Ölmedim değil mi? 2 gün geçirdik Toy Box'ta ya. Valla 2 günde olmuş olabilir. 2 günde tam geçirmedik galiba ama olmuş olabilir. Neredeyiz? Söyle. Neredeyiz şimdi? Ya oradan başlamıştık ya zaten. Geri mi geldik? Geri mi geldik? Nereye gideceğiz? Yatağa gideceğiz. Yataktan nereye gideceğiz? Toy Box'a mı? Şuraya mı? Ayıcığın üstüne mi? Orada da bir yer olabilir. Nereye? Aa, buraya. Örtünün içine girdik şimdi de ya. Aa, demek ki burası örtünün içiymiş. Şuraya bir gidelim. Gidemeden öldüm ya. Ana.
Başa dönmüşüz ya biz. Aa, gördüm, bitti. Bitti. Oyun bitti. Yani son level burası. Son parkur. Burayı da hemen yapacağım. Videoyu bitireceğim. Bitti. Tamam. Ben trainingimi bitirdim. Aferin bana. Şimdi biraz gezelim. Oha, nasıl zıplatıyor ya bu. Şöyle ilk başa gelelim. He bak, birisi var. Merhaba mini games. Bakın o oraya gelecek, ben de oraya geleceğim. Oraya gelecek. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı kanalıma lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.